Merhaba arkadaşlar, ben Fatma ÖZTÜRK. Mart ayı İngilizce örnek sorusuyla karşınızdayım. Yemek pişirme ünitesiyle ilgili bir sorumuz var. Soru kökümüze hemen bakalım. Which of the following does not complete the conversation? E, aşağıdakilerden hangisi görüşmeyi tamamlayamaz diye sormuş. Not complete, tamamlayamaz. Conversation görüşme demekti. Hangisi görüşmeyi tamamlayamaz diye soruyor. Hemen konuşmaya bakalım. Philip ve annesi arasında geçiyor konuşma. Philip, "Hi mom, I need your help." Selam anne, yardımına ihtiyacım var diye söylüyor. Bir soru sormuş annesine Philip. Annesi bu sorunun cevabına "Sure honey, tabii ki tatlım" diye cevap vermiş. Yine bir soru soruyor ve bu sorunun cevabı "You need a cup of red lentil." Ee, bir fincan kırmızı mercimek, lentil mercimek demek. Bir fincan kırmızı mercimeğe need, ihtiyacın var. A carrot, bir adet havuç, a potato, bir adet patates, onion, an onion, bir soğan, a tablespoon of olive oil, bir yemek kaşığı zeytinyağı, four cups of water, dört fincan su and a pinch of salt ve bir tutam tuz demiş. Philip, "They're ready," hazırlar. Yine bir soru soruyor. Annesi, first, öncelikle peel and cut, cut the carrot, potato and onion. Ne yap diyor? Ee, havucu, patatesi ve soğanı kabuklarını soyup kes demiş ilk olarak. First, ilk olarak. Second, ikinci olarak wash the lentil, mercimekleri yıka. Put all of them into a pot ve bir tencerenin içerisine koy demiş. Then, ondan sonra add water, su ekle and cook them, pişir. After that, ondan sonra mix it with a blender, bir blenderla karıştır diyor. Finally, en sonunda add olive oil, bir zeytinyağı, e, zeytinyağı ekle, tuz ekle demiş. Thanks mom, teşekkür ederek konuşmayı bitiriyor. E, şıklara bakalım. Bize boşluğu tamamlamayanı sormuştu. E, A şıkkında can you give me a recipe for lentil soup? E, recipe'nin kelime anlamı e, kelime anlamı tariftir biliyorsunuz. E, Mercimek çorbası tarifi verir misin sorusunu yukarıdaki ilk boşluktan hangisine yerleştirebiliriz? Elbette ki ilk boşluğumuza yerleştirebiliriz. Neden? Ee, selam anne, yardıma ihtiyacım var. Ee, bana mercimek çorbası tarifini verir misin sorusuna sure honey, tabii ki tatlım diyerek cevabını veriyor. A şıkkını boşluğa ne yaptık? Yerleştirebildik. B şıkkına bakalım. Ee, how long diye bir soru kelimem var. How long e, soru kelimesi e, ne kadar anlamına geliyor? Süre soruyor burada. How long does it take to cook? Ne kadar süre pişmesi, sürede pişer diye sormuş. Parçaya baktığımız zaman soru ve cevaplarda pişme süresiyle ilgili herhangi bir cevap her iki boşluğumuzda da pek göremiyoruz. Hatta şurada sadece pişirmekle ilgili sonra suyu ekle ve pişir diyerek pişirmeyle ilgili bahsetmiş ama süre verilmemiş. Bunu bekletelim. C şıkkına bakalım. What are the preparation step? Step basamak, adım anlamında kullanılıyor. Pişirme adımları nelerdir diye sormuş olabilir mi? Hemen bakalım. Özellikle burada e, bizim sıralama yaparken kullandığımız first, second, then, after that, finally gibi kelimelerimiz bizim preparation steps yani pişirme e, hazırlık aşamalarını ne yapıyor? E, gösteriyor. First ilk olarak, second ikinci olarak, then sonra, after that ondan sonra, finally en sonunda diyerek e, ne yapmış? Pişirme adımlarını tek tek açıklamış. Dolayısıyla biz e, C şıkkında buradaki boşluğumuza yerleştirebiliyoruz. Pişirme adımlarını vermiş. E, bunu da yerleştirdik. D şıkkına bakalım. What are the ingredients? E, ingredients'ın kelime anlamı e, malzeme demek, malzeme. Malzemeleri nelerdir? Hemen bakalım, bir tane boşluğumuz kaldı. Ee, sorunun cevabında bir fincan kırmızı mercimek, bir tane havuç, bir tane patates diyerek e, ne yapmış? Malzeme listesini verdiği için D'yi de buraya yerleştiriyorum ve e, dolayısıyla e, görüşmeyi tamamlayamayan, konuşmayı tamamlamayan seçenek Bursa oluyor. E,